Merhaba Shotcut severler. Bu videomda son güncellemelerle beraber isimleri değişmiş araçlardan bahsetmek istiyorum. E, abonelerimden çeşitli sorular geliyordu. İşte ben bu aracı bulamıyorum, bu videoda bunu anlatmışsınız ama e, neden olabilir diye. E, ben de tespit edebildiklerimi sizinle paylaşıyorum. Eğer sizler de çeşitli değişiklikler tespit etmişseniz bunu yorumlar bölümüne eklerseniz sevinirim. Ben de ona göre e, yine e, bununla ilgili bir video hazırlarım. Şimdi öncelikle e, şundan, hani ekranın e, ön kısmında hemen belirgin bir şekildeyken şundan bahsetmek istiyorum. E, önceden Shotcut'ta süzgeçler vardı bu bölümde. Şimdi ismi filtreler olarak değişmiştir. E, şöyle bir ekran görüntüsü almıştım öncekine göre. Bakın burada önceden ismi süzgeçlermiş. Şimdi ise filtrelere dönüştürülmüş. Ayrıca videomuzu bir seçelim. Bu arada video seçmeden de süzgeç ekleyemiyoruz. Bazı abonelerimden soru geliyor. Süzgeçleri ekleyemiyoruz. Artıya tıklayamıyoruz. Video seçilmeden bunu mümkün değil, yapamıyoruz. Mutlaka video seçilmeli. Şimdi süzgeçlerde bir de yeşil ekran giderici, softbox, yeşil ekran, yeşil perde, bu tür e, arka plandaki yeşillikleri temizleyen bir aracımız vardı. Onun ismi eskiden Chroma'ydı. Evet, onun ismini de şöyle bir kenara not almışım. Bakın, Chroma anahtarı gelişmiş diye. Bu da değişti. Bakalım şimdi ne olmuş? Şöyle süzgeçlerde artıya basıyoruz. Videoda bu sefer anahtarı arıyoruz. Evet, bunun ismi anahtar renk olarak değişmiş. Yani kroma değil. Anahtar renk basit ve anahtar renk gelişmiş diye. Buna tıkladığınız zaman yine yeşil alanları giderebilirsiniz. Yeni bir araçtan bahsetmek için bu filtreyi siliyorum. Evet, bir de eskiden yüz gizleme dersim vardı. Yüz gizlemedeki filtremiz e, Spot Remover adındaymış. Spot Remover. E, şimdiki ismi ne olmuş bir bakalım. Şöyle artıya tıklıyoruz. Videoda bunu leke çıkarıcı olarak değiştirmişler. Şöyle buna tıklayalım. Eğer yüz gizleme e, dersinde e, bu aracı bulamazsanız e, isminin değişmesinden kaynaklanıyor bu. E, Spot Remover olmuş leke çıkarıcı. E tabi Shotcut e, açık kaynak bir program olduğu için burada geliştiriciler bazen araçların isimlerini çevirirken gecikebiliyorlar. Bundan kaynaklanıyor. Benim şu anda tespit edebildiğim bunlar. Yani süzgeçler, bir özetleyeyim. Süzgeçler filtrelere dönüşmüş. E, kroma anahtar renge dönüşmüş ve Spot Remover'da leke çıkarıcıya dönüşmüş. Tespit ettikleriniz varsa paylaşmanızı rica ediyorum. Evet arkadaşlar, böylece bir Shotcut videosunun sonuna gelmiş olduk. Sonraki Shotcut videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın diyorum.